Birazcık abarttınız mı? Bu sefer de Azerbaycan'a karşı çıktı ya. Bir izleyelim video bakalım.
She acting like an addict, thicker than Andy Richter. I'm at the point measurements
İzliyorum arkadaşlar. Short'ta geziyorum bak.
I like a side of the pit cup. I just got Morty and Rick. He got me horny and ripped. Like I just walked out the gym and the bitches is got it 'cause I took they gym.
Bak Esro çok kötü bak. Esro'nun kafasını sikeceğim.
Give him a job and he gave me a rim. It was too long, so he gave me a
Arkadaşlar uzun olacak yani ya.
me a Kim.
Uzun yapmış video orospu çocuğu.
Just give me a pen. And why he ain't get tell me about my ribs? Turn him to a dummy 'cause I got watch it think it's funny till I get that dick and turn it to a zombie and swallow it.
Ah bak dedi. Burada kazanan diyor. Biliyorum mal değilim. Orospu bak. Şu kalana da orospu çocuğu diyelim. Arkadaşlar video beğenin, abone olmayı unutmayın. 60 saniye olacak. Bay bay arkadaşlar.